Baksana bunu çıkar.
Birlikte
Ya bunu çıkarsana.
Bugün
Bekle bekle.
Bugün fena şeyler yapacağız. Şu an Kaan bana destek atıyor. Aramızda Kaan var bugün.
Tam böyle demeyeceksin işte ya. Of, herkes ayrılsın. Videoyu da sen. Sevgili Miraç var ha. Başla. Bugün aramızda sevgili Yağız'la sevgili Miraç var.
Evet, bugün benim aramda da Yağız'la Kaan var.
Hadi gel
Bugün Yağız'la çift video atacağız. Bugün şimdi.
Bekle. Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Kaan ve bugün yanıma iki tane daha arkadaş getirdim. Onun ismi Yağız'la Miraç ve
Evet, benim de aramda yeni birisi var. Az önce söyledi Kaan. Benim aramda da Kaan'la Yağız var.
Miraç. Bugün Aa, yakında sesler gelir.
Bugün oyun oynayacağız. Bugün
Evet arkadaşlar, bugün oyun oynayacağız. Ben neleri seçtim? Yağız, Nani'yi ve Miraç'la Frank'i seçtim.
Evet arkadaşlar, bugün kendimi 5000 kupa yapmaya çalışacağım.
Ben de 100 kupa yapmaya çalışacağım.
5000 kupa yapmama şu an 500 kupa var ve hedef sonraki hedefe 4, bakın görüyorsunuz 500 mücevher.
Benim de sonraki hedefe tam olarak 7 puanım kaldı. 7 kupa sonra videoyu açıyoruz. Ve Yağız'da söylemek istedikleri var mı?
Yok.
Hadi evet söyle.
Hayır hayır.
Yani
Hayır hayır.
Yani söylemeyecekmiş. Şimdi
Vereceğim düzgün de.
Aynen, buradan Edgar'ı alacağım.
Evet arkadaşlar, ben de yeni bir tane karakter seçiyorum. Bu karakteri çok fazla oynadık.
Burada ağaç
O yüzden ben de birazcık Shelly'yi seçiyorum arkadaşlar.
Evet.
Yağız da başladı. Ben de başlatıyorum ve oyuna giriyoruz.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Miraç'ı duydunuz. Kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.
Yalnız bağırma bağırma.
Evet arkadaşlar, maça başladı. Alın arkadaşlar. Dal, dal, dal.
Oğlum bağırma bağırma.
Miraç, defansı durman lazım.
Aman dikkat edelim.
Öldürdük.
Sağ kanat ilerlemesi yok. Sağ kanat.
Ben buradan şöyle alıyorum. Hadi bakalım. Şimdi buradan öldürdüm.
Sen tam zamanında
Neyse, ben forvete gireyim bari.
Hadi bakalım, şimdi Edgar gidiyor.
Ultim doldu.
Dur bir dakika, şimdi döndük. Vurduk ve gol.
Ve Miraç ilk golümüzü aldı arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Herkes topa koşuyor.
Bence bu gençler maç başladığında iç içe girmeyin, yoksa hemen ölüyorsunuz.
Miraç.
Hoppa.
Miraç attı ve Miraç.
Golü atıyor. Miraç.
Evet arkadaşlar. Bu 23 kademe oldu.
Evet arkadaşlar, videoda görüşürüz.
Edgar'ımız. Star hediyesinden Ender geliyor.
Bana da Ender geldi Miraç.
Ana ben başlatmamışım.
Tesadüfe bak.
Bugün herkese merhaba arkadaşlar. Ben yeni video hoş geldiniz. Ben Kaan ve bugün yanımda
Kaan başlatmamış gençler.
Yağız ve Miraç var.
Kusura bakmayın.
Ve bunlar da ne söyleyeyim mi? Bir şey ben 100 kupa oldum yanlışlıkla arkadaşlar, özür dileriz. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve Miraç söylemek istediklerini söyler misin?
Kanala abone olun. Ve yorum da yapmayı unutmayın.
Yorum da yap.
Bir de hype diye bir şey çıkmış. Hype da atar mısın?
Sana bir şey diyeceğim bu arada arkadaşlar. Bize görev versenize. Bize görev versenize. Biz görev yapalım.
Şimdi gençler buradan bence ne seçelim biliyor musun?
Yaptığım
Bence knockout seçelim ya.
ben yani Knockout oldu. Bende knockout yok ki. Elmas kapmacı, savaş topu, hesaplaşma var.
Hem.
Ben de
O zaman savaş topuna devam gençler hadi. Herkes hazır versin.
Tamam, herkes hazır veriyor. Ve maçımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Kaan ama bağırmazsan biraz.
Ve arkadaşlar maça başladı. Maça başlıyoruz şu an.
Mecbur bağırması lazım.
Bütün oyuncular geldi.
Gençler Kaan'ın hedefi 10 abone, benim hedefim 15 abone. Ne olur yapın.
Lütfen arkadaşlar. 7 abone daha lazım. Lütfen.
Abone olun.
Allah rızası için.
Bana da
Sizin için yani video çekiyoruz.
emek veriyoruz, o kadar çok kasıyoruz.
O kadar video
Evet ya, o kadar emek veriyoruz. Yarım saatlik çıkıyoruz ama siz bize bir şey vermiyorsunuz.
Hani bir tane çocuk var ya, niye kanala abone olmuyorsunuz?
Niye yorum atmıyorsunuz?
Ben bu kadarım.
Bu şurada mı?
Lan ver bir topu bana.
Lan lan kalk.
Lan pas.
Bir dakika.
Benim ultim doldu.
Gol.
Hazırım.
Gol.
Ya niye? Bize gol yesene sen. Niye?
Dün maçtaki golleri saysak şu an hat-trick yapmış oluyorum. Gelin lan buraya.
Yani ben ölmemelisin.
Herkesi pişmaniye ettim şu an.
Miraç.
Yine mi gol atıyorum ben yoksa?
Sen kötü oynadın bana ne?
Arkadaşlar yine gol attım.
Ve bütün eşleri virüs topladı artık yeter dedim, buranın kadar geldi.
Bunda bir tane var.
Arkadaşlar.
Hayvan gibi para kasıyorum.
Proyuz ya, yapıyoruz.
İşte kupa.
Arkadaşlar biz de bu sezonun bitmesini bekliyoruz.
Evet, sezon bitince
Bu sezon bitince
Vay be!
hemen bir dakika gençler.
34. sezona gelmişiz.
Şimdi buradan ooo 3 tane.
o sırada
Süper Ender ve Süper Ender geliyor.
Ben sana şansıma başladım. 30 34 sezon geçirmişsin.
Şimdi buradan bunu alıyoruz ve buradan bunu alıyoruz.
Vay anasını.
Destansı geldi ilkten de. İlkten destan.
Evet, bir önce duydunuz.
Evet, ayıp oluyor. Şu an elmasım 31. Gerçekten 31.
Ayıp oluyor. Onu söyleme. O uğurlu sayıları söylemeyelim.
Hı. Şimdi gençler.
Onlar söylemiyor çünkü. Gururlu sayı. O çünkü.
Şimdi buradan herkese şöyle bir dalayım. Şuraya saklanacağım. Hadi kanka oradan.
Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun?
Dur Hakkı.
Kardeşim öldün öldün.
Ha, top bendeymiş. Aa, unuttum. Ulan bakın. Lan nasıl öldüm ben o aradan be. Neyse.
Param 20.
Şimdi Yagiz öldü herhalde.
Evet öldü.
Şu anda Poco çok sinirlenmiş arkadaşlar.
Beni sinirlendirdiniz.
Pardon arkadaşlar, ağzımdan
Kanka gidin ya. Hadi buradan.
Sanki tüm bloklu bana vursa. Gidelim
Bir dakika, hiper şarjı açıyorum. Artık hadi görüşürüz gençler. Hepiniz öleceksiniz, onu söyleyeyim.
Oo, Poco aslında. İlk golümüzü attık
Çak lan.
BCK aç.
arkadaşlar.
Lan çak diyorum.
Başlıyoruz. Lan ben oyundayım, nasıl çakalım? Hemen burada takıyorsun. Burada ulti var, saldırma var, enerji var.
Bir dakika. Ben ne? Bir dakika, taktiğim vardı lan benim.
Şimdi bilgisayarı
Açarsın onu be.
Lan.
Miraç gol atıyor.
Herhalde Star Hediyesi geliyor şu an.
Evet arkadaşlar, sadece
Yok, gelmiyor. <laughs>
Bana gelecek.
bana da evet arkadaşlar, ben 100 kupa oldu.
Geldi bana.
Jesse'yi açmaya çalışıyoruz.
Buradan bak şimdi var mıymış? Yokmuş.
Ve ben de paket açıyorum. Destansı geldi bana da. Hani 100 mücevher geldi.
Ha.
Bana 100 altın geldi.
Tamam.